Karakter gerçek insan olmaktan çıktı. Yani bildiğin kahraman oldu. Civan dizide iki boyutlu, plastik, hatta fantastik bir karakter oldu. Oynayasım gelmiyor ya, çizgi filmini seyredesim geliyor.
E çünkü gerçekliğe gitti.
E olmaz ki. Yani bu kadar yakışıklı, cesur, kahraman, akıllı, namuslu, çalışkan adam mı olur? Yani ağzının ortasına bir tane çakı verirsin yürü git diye.
Yani.
Yani olmaz. Bak Emir'e. Bu özelliklerden hiçbiri yok. Bir yakışıklılığı var. Niye?
Çünkü sevgilisi sürekli aşağılıyor çocuğu. Kendine olan güveni gidiyor.
Hayır aşkım. Kurgu karakter değilsin de ondan. Gerçek insanların illa bir kusuru olur. Bir takıntısı, bir sapkınlığı.
Bir kompleksi olur, bir zaafı olur. Al mesela yan daireyi. Herkes ayrı ayrı klinik vaka.
Selahattin über pislik, Orçun zaten manyağın dibi.
Servet Hanım, Esrik, Gülistan kompleks dağarcığı.
Rıza dersen <laughs> fazla yakışıklı.
Ayrıca ödlek ve peynir ekmek gibi de yalan söylüyor.
Ahmet abi ah, alkolik.
Şehmuz Bey.
Ah! O aslında iyi bir insan ya.
Adaletli.
Hayır, hayır bu kadar normal olamaz. Kesin gizli bir sapkınlığı, bir karanlık tarafı bir şey olmalı.
Ama yok yani.
Kesin var, kesin. Seri katiller içinde komşuları çok sakin, iyi yürekli biriydi demezler mi? Ah!
Yahu çiçek diktim, kuşlar hep gelip didiklemişler. Neyse. Kuş da bir can. Didikleme hoşuna gidiyoruz ha. Ne edeceğim?
Mümkün değil. Kesin bir şey gizliyor.
Abla para ver abla. Abla on lira ver abla. Abla abla abla.
O ne o? O sigara mı? At bakayım onu.
Niye okula gitmiyorsunuz siz?
Gitmiyoruz.
Gitmiyoruz. Gitmiyorsunuz bari faydalı bir şey yapın, spor yapın. Amatör tiyatro yapın, yoga yapın. Tabii yapmayın, vazgeçtim, okula gidin. Zaten siz daha kalabalıktınız. Demek ki sizin çeteden okula gidenler var. Aferin onlara.
Kayboldu onlar.
Nasıl kayboldu?
On kişiydik. Kayboldu ötekiler. Tek tek gittiler.
Tek tek gittiler mi? On küçük zenci gibi.
Türk de hepsi. Bu amca geliyordu bizim oraya.
Ne?
Sigara mı bakayım elindeki o? At onu çekerim kulağını senin, at. Hiçbir işe yaramıyorlar. Topluma hiçbir faydaları yok. Hepsi potansiyel suçlu.
Bunlar daha kalabalıklardı da arkadaşları kaybolmuş.
Hayırlı uğurlu olmuş.
Hmm. Şehmuz amca sokak çocuklarını kaçırıp kesip yiyor.
Yani emin değilim ama bence olabilir.
Hmm. <clears throat> O zaman şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Sen bu antidepresanı artık bırak aşkım ya.
Emir!
Gerçekten bak, uçurtma olmuşsun şuralarda. Wow! Geziyorsun sen, bad trip'tesin aşkım ya.
Arka arka sahnelere bak ama. Şehmuz Kocabaş çocuğa yemek alırken görülüyor. Sonra çocuk kayboluyor. Sonra Şehmuz Kocabaş bahçede baltayla bir şeyler kesiyor. Ne demek bu? <laughs> Bence bir korku filminin içindeyiz.
Hayır. Şehmuz amca çocuğa acıyıp yemek alıyor. Babası çocuğu eve çağırıp sokaklara dolaşırsan bacaklarını kırarım diyor. Şehmuz amca bahçeyle ilgileniyor. Günlük hayattan kesitler sunan sıkıcı bir sanat filminin içindeyiz ya.
Ben biraz manyak mıyım?
Biraz değil, bayağı gönül vermişsin. <laughs> Manitanın manyağı makbuldür aşkım.
Yalnız şöyle ki.
Alma şu antidepresanı ya.
Günaydın çocuğum.
Günaydın.
Bunu size getirdim. Fazla yapmışız, konu komşuya dağıtıyoruz.
Öyle mi? Ne bu?
Kavurma.
Kurban mı kestiniz ki?
Yo.
Ee bu kadar et niye peki?
Şehmuz almış kasaptan bol bol. Ne bileyim öyle işte. Ay ben de bilmiyorum. Hadi afiyet olsun.
Of süper kavurma.
Yeme! Tanrı aşkına yeme.
Niye be?
Yeme Bora! Yeme. Ay ne etidir belli mi?
Bana fark etmez. Koyun, dana ayırt etmem yerim.
Hayır! Hayır yeme. Ay serttir filan.
Niye sert olsun ki?
Yeni kesildi.
Yeni mi?
Bora.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya.
Burada ne yapıyorsunuz?
Ee, kendimi topraklıyorum. Elektrik bakımına. Şehir statik elektrik yüklüyor ondan.
Belli. Elektrik verilmiş gibi tir tir titriyorsunuz.
Gözleminize sağlık.
Topraklamanız bittiyse beni yalnız bırakır mısınız? İşim var. Bahçeye taze toprak getirdim. Çiçek dikeceğim.
Sebep?
Peyzaj. Başka bir sebep olabilir mi? Kapıyı siz mi kırdınız?
Bilmem. Belki buraya zorla getirilen başka biri kırmıştır.
Hayatta hiçbir şey zorla olmaz. Doğanın bir dengesi var. Kim dünyaya bir faydası olacaksa görevini yapar, gider.
Ya faydasızlar? Onlara ne olur?
Her canlının iyi kötü bir faydası vardır. Kimi çalışır, üretir, kimi de onlara yem olur. Ben sizin yerinizde olsam bazı şeyleri bu kadar sorgulamazdım.
Ben, sen, ben, ben, e, emsim, ah, ah, ne, le, le, loy, of, of, hmm. Ay, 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 ben ölem, ben ölem, ben ölem, ben ölem, ben ölem. Ah, ne, ne kadar güzel çiçekler bu. Lay, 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 lay. Bahçe bana çok iyi geldi.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.